Gurur duyuyorum Artovalı ve Tokatlı olmaktan.
Çermiye gel çermiye, deva verir dertlere. Şu Tokat'ın gençleri elli oynar birlikte. Gözüyle kim görmüş gözüyle. Adam ya göstermide ellerin sözüyle.
Ya Hızır ya Hızır, ne çanlar oldu. Ya Hızır ya Hızır ya Hızır ya Hızır, ne çanlar oldu.
Tokat'a geleceksin. Niksar yoluna Fırınistan. Da yenir Tokat kebabı. Tokat'ta Fırınistan'da yenir.
Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Bugün Yeni Kapı'dayım. Tokat Tanıtım Günlerindeyiz. Şu anda standları geziyoruz. Artova standındayız şu anda. Yöresel ürünleri görüyorsunuz şu anda. Evet. Yöresel ürünlerden bize bahsedebilir misiniz?
Artova'dan Kaza Kooperatifinden e, Hülya Çakmak ben. Artova'nın çiğli gömbesi, çiğli çöreği, düz ekmeğini tanıtım yapıyoruz. Aynı zamanda kuşburnumuz var. Üzüm pekmeziyle yapıyoruz bunu. Somunumuz var. Tarhanamız var.
Artova'mızın çiğli gömbesini, çiğli çöreğini, eriştelerimizi, madımağımızı getirdik. Sizlere de selam getirdik.
Ben de söyleyeyim. Çok kıymetli hemşerilerime ve belediye başkanıma çok selam söylüyorum. Bizi buraya getirdiği için de gurur duyuyorum Artovalı ve Tokatlı olmaktan.
Sizin aracılığınızla da başkanımıza, belediye başkanı Lütfü Yalçın Beyefendi'ye bize çok destek çıktı. Allah razı olsun. Buralara getirdi. Banu arkadaşıma da selam yolluyorum.
Elimizden geldiği kadar üretmeye çalışıyoruz. Çöreğimiz olsun, ekmeğimiz olsun. Bir de Adonim Kooperatif Başkanıyım Nihal Sever. Oraya da tanıttım ama.
Bu arada belediye başkanımıza da teşekkür ediyoruz.
Bu ara...
Onun sayesinde, onun emekleriyle buralara geldik.
Evet, tüm emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz.
Tüm emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Belediye başkanımıza falan.
Ve ilimizi en iyi şekilde çevre köylerimiz ve merkezimizle birlikte en iyi şekilde organize edip tanıtmaya çalışıyoruz. Tabii önemli olan bizlerin gelmesi değil, önemli olan burada bulunan Artovalılar ve tüm Tokatların buraya gelmesi bizim için çok önemliydi. Elhamdülillah dört gündür buradayız. Dört gün boyunca da tüm Tokatlı hemşehrilerimiz, Artovalı hemşehrilerimiz başta biz olmak üzere tüm Tokatları yalnız bırakmadılar.
Onurlandırdılar, gururlandırdılar. Bundan dolayı burada yaşayan ve Sıla'dan buraya selamlarını getirdiğimiz tüm Tokatlarımıza sevgi, sevgi, saygı ve selamlar.
Değerli dostlar, şu anda Zile standındayız. Zile'nin yöresel ürünlerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Evet, şu anda Zile standından bir görevli hanımefendiyle bir röportaj gerçekleştireceğiz. Evet.
Benim ismim Nuray Korkut. Tokat Zile Korucuk Köyü'nde yaşıyorum. Doğal ürünler yapıyorum. Yoğurtlu tarhanamız, üzüm duru pekmezimiz, çalma pekmezimiz, kuşburnumuz şekersiz, üzüm suyuyla tatlandırılmış, üzüm turşumuz, e, salçalarımız, reçellerimiz, sirkelerimiz, istediğiniz her şey var yani doğal olarak. Kendi ürünlerimden yapıyorum, domateslerimiz, bütün ürünler kendimizin.
Evet değerli dostlar, şu anda Niksar standındayız.
Ayva suyu, yaprağı, cevizi meşhur.
Niksar'ın meşhur ayva suyu, öyle mi efendim?
Evet, evet.
Teşekkür ediyoruz.
Öncelikle bizi burada karşıladığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, el emeğe göz nuru bir şeyler yaptık, getirdik. İstanbullu hemşerilerime, Tokat hemşerilerime sunmak için. At arabalarımız, kaanlarımız, beşiklerimiz, sepetlerimiz hep el emeğe göz nuru. Evet, evet. Tokat Belediye'mize, valiliğimize çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri buralara getirdi.
Merhabalar, e, Tokat'ın geleneksel el sanatları ustasıyım. Tokat'ın bıçak ustasıyım. Yaptığım ürünler tamamen Avrupa çeliklerden. Yine Meksika, Avrupa kabzalar. Maple Burr ağacı Ukrayna'dan geliyor. Çelik Uddeholm, Uddeholm'un Elmax çeliği. Çok kaliteli bir çeliktir. Tamamen kendi el yapımımdır. Yine Damaskus çelik de yapıyorum. Modeller bana ait. Adım Semih Harar, A R R Knife. Yine en özel ürünlerim. N altı yüz doksan İsveç çelikleri.
Ah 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 ah, ellik çektim yoruldum, ellik çektim yoruldum, güzel sana darıldım, gülüm sana darıldım. Ben elliğin içinde, ben halayın içinde bir güzele vuruldum, bir güzele vuruldum. O ellikten ellikten su gelir mezellikten, yarime nazan neymiş besbelli güzellikten. Öyledir yar öyledir, dert adamı söyledir, almış yarı yanına, hem çalar hem oynatır.
Güller açıyor güller, güller açıyor güller. Kurutulur mu yarim, kurutulur mu yarim? Seninle geçen günler, kız seninle geçen günler, unutulur mu yarim, unutulur mu yarim? Çermiye gel çermiye, deva verir dertlere. Şu Tokat'ın gençleri elli oynar birlikte. Çermiye gel çermiye, deva verir dertlere. Şu Tokat'ın gençleri elli oynar birlikte. Vay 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 vay.
Sarı yüzlü meleğim, ah sarı yüzlü meleğim, sana düştü dileğim, sana düştü dileğim. Ellere gönül verme, ellere gönül verme, dayanmaz bu yüreğim, dayanmıyor yüreğim. O gellikten ellikten, su gelir gazellikten, yarime nazar değmiş, esmerli güzellikten. Elli oynayan yarimde, elli oynayan yarim, sallanıp sallanıyor da, sallanıp sallanıyor. O kiraz dudaklarında, o kiraz dudakları, öptükçe ballanıyor da, öptükçe ballanıyor. Sallan yarim o yana da, ne olur bak bu yana, yanakların al olmuş da, öpeyim doya doya. Sallan yarim o yana da, ne olur bak bu yana, yanakların al olmuş da, öpeyim doya doya. Türkü söylüyor temelde, türkü söylüyor temel. Yayladan gelir sesi de, yayladan gelir sesi. O yarın bakışları da, yarimin bakışları, çatlatıyor herkesi de, çatlatıyor herkesi. Sallan yarim o yana da, ne olur bak bu yana, yanakların al olmuş da, öpeyim doya doya. Yine bağların gözünde yar sende kaldı gözüm. Yine bağların gözünde kız sende kaldı gözüm. Ben senden ayrılalı da ne tadım var ne tuzum. Kız senden ayrılalı Da ne tadım var ne tuzum, çiçek misin bal mısın, şeker misin bal mısın? Nedir senden çektiğimde başıma bela mısın? Nedir senden çektiğimde başıma bela mısın? Çiğdem'in sözüyle de kim görmüş gözüyle? Çiğdem'in sözüyle de kim görmüş gözüyle? Adam yâre küser mi de ellerin sözüyle? Adam yâre küser mi de ellerin sözüyle? Şu gelen atlı yarimde hem de tokatlı yarim. Şu gelen hatlı yarimde hem de tokatlı yarim. Tadına doyamıyorum da baldan da tatlı yarim. Tadına doyamadım da baldan da tatlı yarim. Şu dağın artı kılıkta varsam ki yar uyanır. Şu dağın artı kılıkta varsam ki yar uyanır. Sevdam başımı yedinde zaten yüreğim yanır. Sevdam başımı yedinde zaten yüreğim yanır. Kapıcının kapısı da yarın çardak yapısı. Kapıcının kapısı da yarın çardak yapısı. Tokat'ta mı büyümüş de güzellerin hepsi. Tokat'ta mı büyümüş de güzellerin hepsi.
Gamze Güler geliyor. Benim sevdiğimin şiir sözleri büyüdü sinemde, ne çağlar oldu. Karınca yükünü bir çekmez oldu. Arsız aman arsız, ne çağlar olsun. Karınca yükünü bir çekmez oldu. Arsız aman arsız, ne çağlar oldu. Ya Hızır ya Hızır, ne çağlar oldu. Ya Hızır ya Hızır ya Hızır ya Hızır, ne çağlar oldu. Talip gelmez oldu bir nefesine, bir nefesine. Elin alıp gitmez oldu yasına. Dağlar sindi tepeler gölgesine. Büyüdü tepeler, ne dağlar oldu. Ya Hızır ya Hızır, ne dağlar oldu. Ya Hızır ya Hızır ya Hızır ya Hızır, ne dağlar oldu. Resmi yüzüldü, mansur asıldı, ay bile bildi, küfar basıldı. Nice uluslar artan kesildi, aktı kör pınarlar ve çaylar oldu. Ya Hızır ya Hızır, ne çaylar oldu. Ya Hızır ya Hızır ya Hızır ya Hızır, ne çaylar oldu. Ay doğar seni gibi, ay doğar seni gibi, İvazın içini, İvazın içini.
Yine nereden geliyor, yine nereden geliyor? Tokat'ın güvercini, Tokat'ın güvercini. Karga suyu bağladım, indim çıktım ağladım. Karga suyu bağladım, indim çıktım ağladım. Yar geliyor dediler, koçu kurban bağladım. Yar geliyor dediler, koçu kurban bağladım. Oy sarı kız sarı kız, duramıyorum yalnız. Oy kara kız kara kız, duramıyorum yalnız. Alkış alkış ver coşkuyu, eller havaya. Son kez beraber okuyoruz. Son kez sizlerden istiyorum bu yuhu. Yuh yuh, yuh yuh soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, bir sana. Gönül dolusu sevgilerimi saygılarımı sunuyorum.
Evet, buyurun. Nermin Akdemir için olsun lütfen.
İstanbullar Tokat'a geldi miydi? Fırın İslam'a geleceksin kebap yemeye.
Tokat'tan yar sevenim, Tokat'tan yar sevenim, yüreğim içine, yüreğim. Haydi hep beraber.
Tokat'a geleceksin. Niksar yoluna Fırın İslam. Da yenir Tokat kebabı. Tokat'ta Fırın İslam'da yenir.
Lahana dolması, lahana çorbası, yaprak sarması, kuru fasulye, pilav, çay, hurma cevizli tatlı, meyve suyu, kola, fanta, ayran. Gel, hurma cevizli tatlı var, gel.
Var mı abi?
Numaramız da var. Ben bu kalmasın arar.